Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Öncelikle hepimize hayırlı cumalar. E, cumamız mübarek olsun. E, Rabbim dualarımızı kabul edeceği bir gün nasip etsin bizlere diyelim canlarım. E, sizlerle cuma günü yapılması gerekenleri biliyorsunuz. Diğer kanalımda paylaştım canlarım. Ee, Esra'nın Şifa Zinciri kanalı yeni açtık. Ee, çok da güzel destek ve yorum atıyorsunuz. Beğenilerinizle, abone oluşunuzla, yanımda oluşunuzu bana gösteriyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Keza bir diğer kanalımız Esra ile Burç Yorumu. Orada da burçlarımızı başladık bile sizlerle paylaşmaya canlarım. Ee, emeğime saygı duymak isterseniz, beni her daim karşınızda görmek isterseniz abone olabilirsiniz canlarım. Benim niyetim her zaman emeğime saygı duyan ruh taşlarım adına. Ee, sizler emek gösterdikçe ben de sizlere bir nebze olsun faydam dokunabilmesi için, aklınızdaki sorulara cevap bulabilmeniz için burada oluyorum canlarım. Yoksa zaten ee, benim burada olmamın da bir amacı kalmıyor. Ne yapıyoruz? Sizlerle şöyle bir aklımızdaki kişiden bir bakalım durumlar aklımızdaki kişide. Durumlar neler? Aklımızdaki kişiden bize bir mesaj var mı bugün? Hep beraber şöyle sizlerle bir bakalım istiyorum canlarım. Açılımlarımız biliyorsunuz kolektif açılım. Sizler hikayelerinize uyanı alıyorsunuz. Uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz canlarım. Haydi bakalım, şöyle hepinizden güçlü ve güzel enerjiler bekliyorum. Beğenen, videomuzu sonuna kadar izleyen, abone olan ruh taşlarıma şifa olsun şimdiden. Haydi bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin andaki güncel enerjilerine bir bakalım. Şu anda güncel enerjilerinde neler hakimmiş? Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin enerjilerine baktığımız zaman bir kere şu anda birazcık finansal sıkıntılarla boğuştuğu, maddiyatla ilgili zorlu ve sıkıntılı bir döngü içerisinde ilerlediğini bizlere söylüyor.
Bir türlü belini doğrultamadığı, bir türlü bir şeylerin yolunda gitmediği, finansal anlamda sürekli bir ileri bir geri, hiçbir şey yolunda gitmiyormuş hayatında. Sağ elinden aldığını sol elinden dağıtan bir enerji içerisinde olduğunu bizlere söylüyor. Yani hiçbir şey umduğum gibi değil, hiçbir şey yolunda gitmiyor. Aynı zamanda enerjilerimin de tıkanmış olduğunu hissediyorum. Hiçbir şey elimden gelmiyor. Hani insanın hayatında huzur olur. İnsanın hayatında mutluluk olur. İnsanın hayatında eline attığı her iş güzel son getirir. Ben de bunların işte hiçbiri yok. Ben de ee, çalıştığım ortamda huzur yok. Maddi konuda sıkıntılarım var. Yani bir şeyler yolunda hiç gitmiyor hayatımda. Özellikle e, çalıştığım ortamda bir e, kıskançlık gündemlerim var. Bir kadının, bir dişil enerjinin e, bana sürekli işte yerimde gözü olabilir, terfimde gözü olabilir. Yani enerjilerimi tıkayan e, bir insan var etrafımda. Birazcık beni boğan, birazcık da e, beni sıkıntıya düşüren konunun ve gündemin bu olduğuna inanıyorum. Ama kendi iç sesimi dinlediğimde artık bir şeyler hakkında artık o atılımı, o eylemi yapmak zorunda olduğuma inanıyorum. Artık sabit fikirlerden çıkıp e, ilerlemem gerekiyor. Bir ileri bir geri gittikçe ben hayatımın her alanında şu anda sıkıntı yaşıyorum dediği gündemi söz konusu. Niyeti zafer elde etmek. Niyeti e, her ortamda, işte, kariyerde, parada, aşkta bir zafer elde etmek. Bir başarı elde etmek ve bunun için ön sezilerine güvendiği, hatta alıcılarını açtığı, e, yüksek bilincin içerisine girdiği bir enerjiden geçtiğini bizlere söylüyor. Şu anda ruhunu şifalandırmaya, ruhunu ışık bulmaya niyetlendiği bir enerji var. E, kendini odaklamış canlanmaya, canlanmaya kendimi odaklandırdım. Bunun için meleklerden yardım istiyorum. Bunun için ilahi olandan yardım istiyorum. Çünkü hayatımın her alanında kendimi şu anda güvende hissetmiyorum. Hiçbir şey beni mutlu etmiyor. Yani e, ailem, arkadaşlarım, eşim, dostum, e, işim, param, yani hiçbir şey beni mutlu etmedi. Hiçbir şey beklentilerimi karşılamadığı bir döngü içerisinde ilerliyorum. Bu yüzden hayatımda bir şeyler sürekli bir ileri iki geri gitti. Ama artık bu konularda bir atılım yapıp bir şeyleri yarıp geçmem gerektiğine inanıyorum. Artık kendimi bu tıkanmışlık enerjilerinden çıkartmam lazım. Bu zamana kadar özellikle iş anlamında, kariyer anlamında alçak gönüllü olmaya niyet ettim.
Hassasiyet içerisine girdim. Ee, ego şişkinliği yapmadım. Ego şişkinliği yapan insanlardan hatta kariyer anlamında uzak durdum ama yapmam gerekiyormuş. Çünkü ayağımı kaydırmak isteyen, bana sıkıntı veren birçok insan gündemimde hakim. Ve ben sadece şu anda zafer odaklıyım. Zafer kazanma, yolunu bulma ve artık hani yüksek bilince ermeye başladığım bir enerjiden geçiyorum dediği bir gündemi var canlarım bizlere. Güzel. Aslında bir şeyleri idrak etmeye başlayan, fark etmeye başlayan bir enerji içerisinde olduğunu söylüyor. Peki bugünkü ruh haline bakalım. Aklınızdaki kişi şu anda hangi ruh hali içerisinde? Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan, hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyen bir ruh hali içerisindeyim. Duygularının farkında olmayan, her işi düşünmeden atılan, kıt anlayışlı, bir şeyleri fark edemeyen bir ruh hali. Hülyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, sinirini bile sakinlikle örten, korkan. Yani ruh hali berbat bir hal içerisinde olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Şu anda gerçekten hırstan, kıskançlıktan gözünün döndüğü, bir şeyleri farkında olamayan, kıt anlayışta olan, akıl sır erdiremeyen, sürekli hayal dünyasında yaşayan, sinirini bile sakinlikle örtüp yok etmeye çalışan bir ruh hali içerisinde ki bu zaten hiç iyi bir ruh hali değil şu anda aklınızdaki kişi. Zaten mantıklı insan da bunların hiçbirini yapar mı? Orası da tartışılır. Peki. Gündemine bakalım aklınızdaki kişinin şu anda bugün gündeminde neler hakim? Zamansız zamana niyetliyim. Hangi gün beni dinlerseniz, ne zaman videoma denk gelirseniz o zamanı baz alabilirsiniz. Bugünkü gündeminde ne var? Karma. Dünkü en son açılımımızda da zaten vardı canlarım. Dinlemeyenler varsa mutlaka eril dişil konuşturmamızı dinleyin. Çok güzel bir açılım oldu. Karma. Şu anki gündemi resmen karma zaten. Şunun farkına varmış. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsam gereken dersi almamışım.
Bu konu aslında biliyorum düşünde, düşündüğümden daha derin ve ben arınmalıyım. Zaten gündemi, e, enerjiler zaten açılımlarımız daha doğrusu birbirini tamamlıyor. O yüzden daha önceki videolarımızı da dinlemeniz gerekiyor ki ne demek istediğimizi anlayın. E, bu insan karmalarla şu anda mücadele ediyor. Bir türlü karmalarından zaten kurtulamadı. Belki de bu yüzden hayal dünyasında yaşayan, yolunu bulamayan bir sürecin içerisinde. Ve kendini bu süreçte güvende hissetmediği bir gündemi var. Yani bu yaşadığı karmalar onu hiç de güvende tutmadığını, sürekli şüphe içerisinde, sürekli mutsuz, sürekli bir tereddüt halinde, hani deriz ya diken üstünde oturmak, böyle bir e, gündemi olduğunu bizlere söylüyor. Hiçbir şey gündeminde yolunda gitmiyor. Oysa bir zamanlar diyor hayatımın en bereketli ve değerli bir dönemindeydim. Özgüvenli ilerliyordum. Özel hayatımda da kariyerimde de hak ettiğimi alıyordum. Eski görkemime, eski krallığıma geri dönebilir miyim? Bunun için olgun ve asaletli olmalıyım. Hak ettiğimi almak istiyorsam karmalarımdan temizlenmeli. Artık güven duygusunu yeniden kazanmalıyım. Gündemimde şu anda hem geçmişe özlem, özlemim hem de karmalarla ilgili yaşadığım sıkıntılarım var. Bunlardan bir türlü arınamıyorum. Bunlardan bir türlü yolumu bulamıyorum. Peki, soralım aklınızdaki kişiye. Bu karmalarından arınmak için bir şeyler yapıyor musun? İkilemlerdeyim ve karar vermekte zorluk çekiyorum. Net ve keskin bir karar almaya niyetliyim ama kendimi bir çıkmazda gibi hissediyor ve kurtulmayı istiyorum. Şu aralar açıkçası senin şefkatli sevgine ihtiyacım var. Keşke yanımda olsan. Keşke senin, sen beni bu durumdan çıkarabilsen. Senin sevgin elimden tutsa. Buna çok ihtiyacım var. Çünkü sen öyle şefkatli seviyordun ki, öyle güzel seviyordun ki, öyle e, sevgini, değerini gösteriyordun ki keşke elimden tutsan, keşke beni bu karmalarımdan çıkaran sen olsan. Ama ne olursa olsun ben bu karmalardan er ya da geç kurtulacağım. Bakın, Yeniden başlayacağım. Yeniden doğacağım. Hayatıma yeniden ve sıfırdan başlamak istediğim bir süreçteyim. Evet, belki bunu kısa vadede veya şu anda yapamıyor olabilirim. Karar vermekte zorlandığım, keskin kararlar alamadığım, karmalarımı bir türlü hayatımdan silip atamadığım, kendimi çıkmazda hissettiğim her ne gündemim varsa bunlarla ilgili evet, hayatı yeniden ve sıfırdan başlayacağım. Sana ben bir şekilde masumiyetimi ispatlayacağım. Bu karmaları çünkü hayatıma ben çekmek istemedim. Hayat şartları, kader beni öyle noktalara, öyle süreçlere getirdi ki bir türlü bu durumu hayatımdan silemedim. Ben de memnun değilim, ben de hoşnut değilim. Ben de ee, geçmişte yaşadığım huzurlu günleri mumla arıyorum. Ama ne olursa olsun bu durumu da hayatımda bir şekilde ım, silip atacağım. Bu durum da geçecek, bu durum da bitecek. Ben buna inanıyorum dediği bir süreci varmış. Peki karmayı bitirdiğinde bana karşı dürüst, samimi, ciddi bir adımın olacak mı? Şu anda acı çekiyorum. Kendimi çaresizlikten tarumar olmuş hissediyorum. Kırıcı olaylar kalbime acı verdi. Şu anda acı çekiyorum, mutsuzum ya. Ne hissediyorsun diye sorsan çaresizlikten tarumar olduğumu söylerim. Evet, sana karşı kalbimi kapattım, sakındım, hakikatleri gizledim. Duygularımı, hissiyatımı, sevgimi senden gizledim. Ama açıkçası bunun kadersel bir süreç olduğunu, kaderimize yaşattıkları, kaderimize dayattıkları, kaderden kaçamadığımız yazgı olduğuna inanıyorum. Yani tamam, acı çekiyorum. Belki sana da bu konuda acı çektirdim. Seni de bu konuda mutsuz ettim. Sana belki bu durumu senden sakladım. Belki duygularımı, hissiyatımı senden sakladım. Kalbimi kapattım ama şu anda kendi içime dönme vakti değil. Artık bir şeyleri yoluna sokma vakti. Acı çekmek istemiyorum, mutsuz olmak istemiyorum. Evet, karmalardan arınırsam senin karşına geleceğim ama geldiğimde bu sürecin sana kadersel olduğunu, sistemin benim kontrolümün dışında ilerlediğini, bu durumun bana acı verdiğini ve bir şeyleri senden gizlemek zorunda olduğumu sana anlatacağım. Peki bu süreç için melekler ne diyormuş?
Ne diyormuş biliyor musunuz? Bakın. Barış. Her şey yoluna girecek diyor meleklerin size mesajı. Sen yeter ki umut etmekten vazgeçme, endişelenmeye mahal verme. Her şey son derece yolunda gidecek ve barışacaksınız. Evet, belki yaşadığınız her şey karma diyor. Yaşadığınız her şey kadersel süreç ama bunlardan da, bunların altından da kalkacak. Bunları da hayatınızda sıfırlayacaksınız. Barıştığınızda her şey çok güzel olacak, her şey yolunda gidecek ve endişelenmeyi bırakın. Bugün aklınızdaki kişiden ciddi adımlar alabilirsiniz. En azından ciddi adımlar alamasanız bile karmalarından kurtulduğunu ya da yavaş yavaş kurtulmaya başladığını. Bakın karma yirmi dokuzlu zamanda veriyor. Ayın yirmi dokuzuna kadar birçoğunuzun aklınızdaki kişinin karmalarını silip attığını, attığına şahit olabilirsiniz canlarım. Ee, bugün almanız gereken aklınızdaki kişiden mesajınız bu. Karmalarını silmeye, temizlemeye niyetli olduğu ve karmalardan sonra barışın kapınızda olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Bir numaram, iki numaram ve üç numaram. Evet, karşınızda olsa aklınızdaki kişi ne söylerdi diyeceğiz. Seçin canlarım. Evet canlar, bir numara, iki numara, üç numara. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış neler beklermiş? Ne söylermiş pardon. Bak diyor, zaten etrafımda, hayatımda fareler var. Olumsuz enerjiler var, anlaşmazlıklar. Bu insanla ilgili zaten tartışma, çekişme, uyumsuzluk, anlaşmazlık ve fikir ayrılığı yaşıyorum. Yani hiçbir şey yolunda gitmiyor. O yüzden şu anda kavuşmamız için bir mucizeyi bekliyorum. Dualarımın duyulduğuna ve cevaplandığına inanıyorum. Bu konuda bir mucize bekliyorum. Evet, belki şu anda sosyalleştiğimi görüyor olabilirsin. Dostlarımla, eşimle, dostumla vakit geçirdiğimi.
düşünüyor olabilirsin. Ama e, özgüvenim artsın, yaşam enerjim yükselsin diye bu aktiviteleri yapıyorum. Yoksa hani böyle sensiz mutlu olduğumdan değil. Şu anda hayatımdaki fareleri temizlemek için bir takım çaba ve amaç, uğraş peşindeyim. Ve ben kavuşabilmemiz için dualar ediyorum. Bu duaların da duyulduğuna ve cevaplandığına inanıyorum dermiş canlarım. Peki iki numarayı seçen arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış artık gereken bilgeliğe ve olgunluğa erdiği, artık düşünerek olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir karakter olabildiğini, birazcık kendini şu aralar sanatsal aktivitelere vermiş olabilir. Kafa dağıtmaya, ee, kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade etmeye, şiirler yazıyor olabilir, enstrüman çalıyor olabilir, şarkı söylüyor olabilir. Yani kendini sanatsal aktivitelere yönelttiği bir sürecin içerisine girmiş ama artık e, kendiyle ve sevdikleriyle barışma zamanının geldiğini söylermiş. Dağılmış ve paramparça hissettiği zamanların artık sona erdiği, artık kendini tam ve bir bütün hissetme vakti geldi. Ve bu yüzden sizle beraber barışmalar, kutlamalar, yalnızlık hissinden kurtulmak ve her şeyin olması gerektiği gibi e, olmasını istediği, akışta kalan, kalarak şifalanmayı istediği bir süreçten geçtiğini sizlere söylermiş canlarım. Ve üç numarayı seçen arkadaşlarım. Bu zamana kadar zaten ne başıma geldiyse acele etmediğimden geldi. Tembellik ve üşengeçliğim yüzünden geldi. Sürekli sorumluluk nedir ele almadım. Üşengeçliği bırakıp artık harekete geçmem gerekiyor. Şu anda karşında olsam bunu söylerdim. Acele etmemem gerekiyor. Zaten her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşecek. Zamanı geldiğinde olur deyip de tembellik ve üşengeçlik, üşengeçlik yaparak bir şeyleri hayatımda sürekli es geçip erteledim. Ama artık o güneşi açtırmaya geldim. Kara bulutları dağıtmaya, sıkıntıları çözmeye ve aydınlık refah süreci senden ermek istediğimi. Artık o tembelliği, üşengeçliği bırakıp acele etmediğim konularda artık harekete geçme vaktimin geldiğini söylüyor canlarım. Evet canlar, üç numaramız da bu şekildeydi. Sizler kendinize uyanları her zaman olduğu gibi sevgiyle alıp hayatınıza kabul edebilirsiniz canlarım. Bütüne şifa olsun. Buraya kadar gelen, kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Yeni bir açılımda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Diğer kanallarıma da abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.